Herkese selam arkadaşlar, ben Mehmet Can. Bugün sizlerle beraber bir server tanıtıyoruz. Serverımız acayip güzel. Çok güzel server. Bu server çok güzel. Arkadaşlar şimdi size eğitim yerini göstereceğim. O ilk önce skinleri göstereceğim ama. Arkadaşlar bunun IP'sini altta açıklama kısmında bulabilirsiniz bu server'ın.
Olay yeri inceleme ekibi, Giray, bomba imha, elle mücadele ekibi, terörle mücadele ekibi, polis özel harekat, asayiş şube, polis sikini, özel harekat, amir sikini, yelekli polis, general, deniz kuvvetleri albay, Cizre komando, Cizre askeri, Cizre askeri 2, SAT komandosu, özel kuvvetler, özel kuvvetler 2, Joak özel harekat, Joak, Tulum, Dağcı asker, Zeci askeri her yerde bulamazsınız her serverda. Er, pilot, komando, operasyon skini, kamuflaj skini, eğitmen skini, Genelkurmay Başkanı skini, komutan skini, Bordo Bereli 2, Bordo Bereli 1, jandarma skini, jandarma komutanı, jandarma mavi bereliler, jandarma mavi bereli 3, jandarma komando. Sivil skinleri, gazeteci skini var, gangster var. Gangsteri de her serverda bulamazsınız.
Sivil skin'i var, terörist skin'i var. Bir sivil skin'i de durak. Buradan F2'den alt hasar falan var. Kamera var. Deset var. Paraşüt var. Paraşütümüz. Pompalı var. Spaz var. İki ağızlı pompalı var. Uzi var. MP5 var. TH9 var. G3 var. M4 var. Sniper G3. AK-47'nin yerine G3 koymuşlar. Böyle. Bu serverda adminim arkadaşlar. Burada eğitim alanımız. Buralardan böyle var. Böyle atlıyoruz buralardan. Şurası nişan alma yerimiz.
Buradan yine aynı şekilde atlıyoruz. Buradan atlıyoruz. Tekerleklerin üstünden geçiyoruz. Buralardan aynı şekilde atlıyoruz. Böyle.
Tamam. Şimdi burayı gösterdik. Geriye kaldı Cizre. Cizre'ye nasıl gideriz? Slash Cizre yazıp Cizre'ye ışınlanırız. Cizre her zamanki gibi yıkık. Yıkık filan. Binalar da yıkık.
Buralar harabeye dönmüş şekilde aynı Cizre'nin gerçekçiliği gibi yapmışlar. Çok küçük bir kasaba ama buradan hastanemiz var. T slash hastane yazıp hastanemize gidebiliriz. Fırat Çakıroğlu Hastanesi. Ama tadilatlar daha, bu hastane tam böyle bitmemiş hali hastanemizin. Gördüğünüz gibi şurada da tadilat yazısı var. Ondan sonra karargahımız var. Karargahımız var. Burası karargahımız. Yine aynı şekilde eğitim alanlarımız var. Buralarda da karargahımızda doldur boşalt. Böyle askeriyemiz var. Ofisimiz askeriyenin içinde, karargahta böyle bir yer. Ondan sonra cezaevimiz var. Ceza evi. Gördüğünüz gibi Ghost Gaming F tipi kapalı cezaevi infaz kurumu.
Burada ceza yerlerimiz var. Adamlar koymak için burada idam yerleri var. İdam şey yani. Buradan buraya da adam böyle koyarsın içine, adam içinde durur. Burada da tuvaletler. Yani çok güzel bir server. Banyo yeri. Burası öyle boş yer ama orada da olacak tabi.
Admin panelimiz var. Gördüğünüz gibi admin panellerimiz. Map, server, ban, admin chat, options, players, Area 51 var. Buradan arabaları da tanıtalım.
Buradan SO Kristini var. Jandarma transit var. FBI aracı var. Askeri ambulans. Askeri jip, Patriot. Askeri roket atarımız var. Askeri devriye aracımız var. Sand King var. Askeri Bobcat var. Türk jeti var. Taşıma kamyonu var. Zırhlı araç var. Minibüs var. Arazi, ATV, savaş gemisi, kargo bob helikopter, otokar zırhlı araç, olay yeri inceleme ekibi, zırhlı polis aracı, özel harekat, Kobra aracımız, Şırnak EGM zırhlı araç, polis helikopteri, Ford Cargo, bir de sivil araçlarımız var, makam aracımız var, Kanal D gazeteci var, IŞİD aracı var, Honda motor var, Dacia Duster var, BMW M3 var, Honda 2000 var, S2000, Renault var.
Renault'la ileride Area 51 var. Bununla giderik. Tam hemen şurada görüyorsunuzdur haritada. Ya bu da çok kayıyor. Bu çok kayıyor arkadaşlar. Bu araba güzel gidiyor. Şu mavi şey geri teptiriyor arkadaşlar. Burada Area 51'imiz, yani karargah. TKT'nin karargahı gibi bir yer burası da. Burayı çoğunuz bilir zaten. Böyle yer. İçeri giriyoruz. İçeri zaten bilirsiniz. Her serverda vardır. Buradan çıkalım. Başka bir şey kaldı mı? Serverla ilgili. Evet. Paraşüt yazıp paraşüt yerine gidebiliyoruz. Bakın paraşüt yerindeyiz. Böyle. Atlayalım. P'nin üstüne inek.
Başka kaldı mı? Eğer daha bu serverdan haberdar olmak isterseniz aşağıda sayfanın linki var. O sayfadan da haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.